Abla, konağa mı?
Hay Allah razı olsun paşam. Bu nasıl bir soğuk ya? Dondum vallahi, içime işledi.
Şimdi ısınırsın abla.
Ne yaptın? Erzakları aldın mı? Tamam mı hepsi?
Ha tamam. Yani bazıları don yapmıştı ama iyi gördüklerimin hepsini aldım.
Sağ ol paşam. Çok soğuk vallahi. Ne zamandır konuşamıyoruz. Her şey üst üste geldi tabii. Sen nasılsın, iyi misin?
İyi, iyi. Yani Allah'a çok şükür. Bir sıkıntım yok. İyiyim yani, iyiyim.
Sesin pek öyle demiyor.
Ya yok abla, bu işte Yılmaz amcayla Yusuf Bey'e üzülüyorum.
Canım ona hepimiz üzüldük. Ama senin başka bir sıkıntın var gibi.
Ya abla aslında var bir sıkıntım da. Nasıl diyeyim bilmiyorum.
Dost doğru diyeceksin. Bu işe seni ben soktum. Hani bir sıkıntın, bir problemin varsa söyle çözelim.
Ya abla Yılmaz amca bana bir görev verdi.
Ne gibi?
Ya abla işte bu Yusuf Bey'le ilgili bir olay olursa hani ne bileyim böyle gizli saklı falan. Gel hemen bana haber ver dedi. Ya ben bir şey gördüm abla, gördüm görmesine de. Ya Yılmaz amcaya nasıl derim bilemedim.
Neymiş bildiğin?
Yusuf Bey'in bir başkasıyla ilişkisi var abla. Bir şey demedin abla.
Vallahi şaşırdım.
Ya ben de şaşırdım yani. Benim de canım sıkıldı ama. Yani ne Yılmaz amcayla bir şey konuşabildim ne Yusuf Bey'e bir şey diyebildim.
Aman paşam. Ne gördün, ne duydun. Unut. Kimseye de ağzını açma. Böyle şeyler ortaya döküldüğü zaman bak senin başına patlar vallahi. Kız kimmiş? Nasıl biri? Biliyor musun sen?
Ha evet yani yok hayır yani tam göremedim işte.
Bunun tamı yarımı mı var ya?
Ya abla ben Yusuf Bey'i bir eve götürdüydüm. Bunlar gizli gizli buluşuyorlardı orada. Ya orada işte böyle bir perdenin arkasından hayal meyal görebildim.
Bayağı güzel bir kız galiba ha?
Ya yok abla. Ya ne bileyim hayal meyal gördüm dedim ya.
Allah sana da hayırlı bir kısmet nasip etsin.
Amin abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.